Herkese merhaba, günaydın. Öncelikle ben Gözde Çeliksöz. Ee, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Çocuk sağlığı ve çocuk hastalıkları uzmanıyım. Ee, Ankara Tabip Odası üyesiyim, Sağlık Emekçileri Sendikası üyesiyim. Ee, Atasoyer ve Sağlık Politika Okulu öğrencisiyim ve aynı zamanda H D K'nin Sağlık Meclisi'nde katılımcıyım. Kendimizi tanıtmak gerekirse böyle başlayayım. Ee, özellikle bugün size ben bir perspektif anlatmaya çalışacağım. Ee, sa- çocuk ve sağlık sistemi deyince çok geniş bir şeyden bahsediyoruz ve ben dünden beri pek burada sağlıkçı arkadaşla karşılaşmadım. Ee, dolayısıyla birbirimize temas etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için hani beni de davet ettikleri için teşekkür ederim komisyona. Ee, perspektif dediğim şey de aslında H D K Sağlık Meclisi'nin perspektifi ve bizim e, yıllardır üzerine konuştuğumuz şeylere siz ne diyeceksiniz? Sizin desteğinizi almak için başlayayım. Ee, uzmanlık alanım dediğim gibi çocuk sağlığı ve hastalıkları ve bir akademisyen değilim. Ee, dolayısıyla da bugün hep böyle olgu örnekleri üzerinden gideceğim. Ee, isminden de belli olduğu üzere bir çocuk sağlığından bahsediyoruz. Hastalıktan bahsetmiyoruz öncelikle çocuklar söz konusu olduğunda. Ee, bunun üzerine çok bilinen bir tanım var. Ee, D S O'nun söylediği bir tanım var. Dünya Sağlık Örgütü'nün. Ee, şu şekilde, sağlık sadece hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, bedenen, ruhen, sosyal yönden tam iyilik halidir der. Bunun üzerine biz e, iki bin on bir yılında e, D T K'nin Sağlık Kurultayı'nı yaptığımızdan beri bunun üzerine bir de siyasal iyilik halinin eklenmesi gerektiğini konuşuyoruz. Dün aslında Zeynep Hocam kendisi çocukluk algısından bahsederken de bunu destekleyici bir şey söyledi ve benim çok hoşuma gittiği için tekrar hatırlatmak istiyorum. Kendisi hani çocukluk kimin diye soru, sorduktan sonra çoğu şeyi belirleyen bir devlet olduğuna göre de, demek ki dedi hani çocukluk devletindir hani aslında e, diye e, bizim geldiğimiz yere başka bir disiplinden bir yaklaşımla örnek verince çok hoşuma gitti. Onun için hani buna bir siyasal iyilik halini de ekleyerek devam etmek gerektiğini söylemek istiyorum. Ee, bana verilen e, başlık e, sağlık sistemi olduğu için öncelikle sağlık sisteminden bahsedeceğim bizim hani e, şu anda Türkiye'deki. Sonrasında ise aslında sağlık dediğimiz şeyin e, sağlık sisteminden çok daha geniş bir küme olduğunu ve onu konuşmak için aslında başka neleri de konuşmamız gerektiğiyle bitirmeye çalışacağım konuşmamı. Ee, şöyle ki sağlıkta dönüşüm süreci iki bin on yani iki bin üç yılından beri Başlamıştı Türkiye'de. iki bin on yılından beri de, e, aile hekimliği geldi ve birinci basamak, yani daha önceden olan birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak şeklinde olan, e, sağlık, e, sistemindeki basamaklar fiilen ortadan kalktı diyebiliriz. E, birinci basamakta olan, e, çoğu şey bizim için çocuğun sağlığını korumak ve sağlıklı halini devam ettirmek açısından çok önemlidir. E, ve çocukluk çok geniş bir yaş dilimlerini içerir. Aslında hani Mahsun söylediği gibi çok böyle kesitsel ayrılıkları yokmuş gibi ama hani değerlendirmek için kolaylaştırılan şeyler vardır. Yeni doğan dönemi, işte ç-, süt çocuğu dönemi, okul çocuğu dönemi, ergenlik dönemi gibi hmm, e, bölümlere ayırırız ve bunların hepsinin kendine has bir tarama, taramaları vardır. Yani mesela örnek olarak yeni doğan döneminde doğumsal hastalıkları ortaya çıkmadan anlamak için yeni doğan topuk kanlarını alırız. Hmm, Kalça çıkığı için ultrasonlarını yaparız, muayenelerini yaparız ki bu ortaya çıkmadan, çocuk bundan zarar görmeden koruyabilmek adına. Ya da hmm, daha ilerledikçe mesela beslenmeye başladıktan sonra diş sorunlarını anlamak için ya da daha ileriki zamanlarda her görüşmemizde çocuğun ihmal istismarına diye ait bir şey var mı diye fizik muayenesi gibi. Her zaman çocuğu öncelikle korumak hedefiyle biz yol alırız. Bunun için de birinci basamak sağlık hizmeti, yani şu anki ismiyle aile hekimliği çok önemlidir. Ve aile hekimliğinde amaç hastalıkların önlenmesi, erken tanının konması, hastalıkların erken dönemde tedavi edilmesi, e, çocuğun her açıdan sağlıklı büyümesinin sağlanması ve aile eğitimidir diye özetlenebilir aslında. E, buradaki her bir basamak, e, bence çok önemli. E, en önemlisi de aslında aile eğitimi bence. E, çünkü şu anda hiçbir yerde karşımıza hani çıkmayan bir şey ve çok hmm, eksik bulduğum bir nokta. Bunlara mesela biraz önce verdiğim örneklerden devam etmek gerekirse aile hekimliğinde yapılması gereken birçok şeyin aksadığı dönemlerimiz oluyor bizim. Ee, ve mesela ailenin bacaklarda eğrilikle gelen bir hasta ailenin hani D vitaminini düzgün vermediğini öğrenebiliyoruz. Ya da diş çürükleriyle gelen bir çocuğun beslenmesinin gece yanlış yapıldığını öğrenebiliyoruz. Ya da sık üst solunum yolu enfeksiyonuyla gelen bir aileye ailenin ev, evde hep sigara içtiğini öğrenebiliyoruz. Ee, ya da ekran ım, bağımlılığı <laughs> diye gidebilirim. Dikkat eksikliğiyle gelen bir çocuğun hani aslında oradaki probleminin hani ekrana maruz kalmasının çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Bunlar yaş gruplarına göre çok fazla farklı şeyleri var. İkinci bir basamak olarak da ım, aşılamalar aile sağlığı merkezlerinde yapılıyor. Çocukları korumak için çok önemli bir gücümüz elimizdeki. Ee, ve dediğim gibi de çocukları korumaya devam etmek için aile eğitimleri. Bence üç tane büyük şey birinci basamakta yapılması gereken şey. Verdiğim örneklerin önemi benim için şöyle. Çocuk söz konusu olduğunda biz aslında ortaya çıkacak çoğu şeyi önleyebiliyoruz.
Önleyebilir olması, e, çocuklarda hep ilk başta bizim dikkat etmemiz gereken şey. Yani çoğu şeyi önleyebiliriz fakat bunu şu anda olan mevcut sağlık sisteminin biraz performans algısıyla olmasından ve, m, önlediğimizde ortaya çıkan, e, çıkacak olan sağlık sorununu çözmek daha fazla maliyetli ve karlı olduğu için hani tercih edilmediğini biliyoruz aslında. E, bunun yarattığı kargaşalar diğer basamaklarda da devam ediyor. Ama öncelikle size bununla ilgili birinci basamakla ilgili bir değerlendirme şeyi söylemek istiyorum. E, nüfus başına düşen genel pratisyen sayısı birinci basamak sağlık hizmetlerinin başarısı için çok önemli bir belirleyici. Bu sayının yüksek olduğu bölgelerde iyi bir birinci basamak hizmetiyle önlenebilir durumlara bağlı hastaneye yatış oranlarının daha düşük olduğu, genel pratisyen sayısının hastane ölüm hızlarının azaltılmasında hastane doktoru sayısına göre daha güçlü bir rol oynadığı, yaşa ve özel ölüm hızlarını düşürmede daha önemli olduğu pek çok araştırma ile gösterilmiş bir durumda. Ee, bu nedenle ülkemizdeki birinci basamak sağlık hizmetlerinin değerlendirilmesinde dikkate alınması gereken en önemli kriterlerden bir tanesi birinci basamakta çalışan, e, sağlık çalışanları sayısıdır. Ee, onun için aslında sağlık hizmeti de, deyince hizmete odaklı konuşuyorsak en önemli söylememiz gereken şeylerden bir tanesi birinci basamak sağlık hizmetlerini güçlendirmemiz gerektiği. Bunun dışında ikinci basamak devlet hastanelerinden bir bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle ki ikinci basamakları biliyorsunuz kimse hastanelere gelmek istemiyor çünkü çok yoğun, çok karmaşık ve, e, yetersiz bir zaman diliminde polikliniğe giren çocukları hızlıca değerlendirip bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ama çoğunlukla bunlar, e, sorunu çözememekle ortaya çıkıyor ve tekrar başvuru süreçlerini doğa-, doğuran böyle bir, e, kısır döngü yaratan yerler haline gelmiş durumda. İkinci basamakların esas işlevi hani birinci basamakta çözemediğimiz sorunları ikinci basamakta çözmektir. Ama oraya şu anda o kadar çok basamaklandırılmış sağlık sistemi olmadığı için birinci basamağa gelmesi gereken kişi geliyor ki esas sorunu olan kişileri yakalayamıyoruz, tespit edemiyoruz, yeterli ilgilenemiyoruz. Ee, çok basit bir örneği mesela üst solunum yolu enfeksiyonu dediğimiz gribal enfeksiyonla çoğu çocuk ikinci basamak sağlık hizmetine geliyor. Buradaki problem yani aslında sağ, hani oradaki sağlık sorunu tespit edememe, ilk müdahaleyi nasıl yapılacağını bilememe gibi hani aslında kendi kendimize yetebileceğimiz durumlarda, e, sağlık sisteminin bizi birazcık da bağımlı kılmasıyla birlikte sürekli ihtiyacımızı oradan gidermeye çalışıyoruz ve bu oradaki kaosu çok fazla, e, arttırıyor. Hani biz buna biz kır-, kışkırtılmış sağlık talebi de diyoruz. E, Bunun dışında bir de üçüncü basamak sağlık hizmetleri var ama hani oraya geçmeyeceğim aslında. Çünkü şu anda bizim için ikinci basamakla üçüncü basamak aynı şeyi yapıyormuş gibi değerlendirebiliriz. Ee, Benim, e, kendi polikliniğim, yani işte çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı polikliniğinde hani birçok sorun görüyorum. Ama birçok sorunu hani aslında çözüm odağının oradaki poliklinik odası olmadığını düşünüyorum. Yani yine örneklerden devam etmek gerekirse kilo alamama ve boy kısalığıyla gelen bir çocuk için, e, önerdiğimiz beslenme önerilerini hani yoksul, yoksulluk ve gıda krizini konuşmadan konuşmanın bir anlamı yok aslında. Yani daha doğrusu bir çözüme ulaşamayız. Ee, sık enfeksiyon geçirmeyle ilgili bir, e, soruna deva olmaya çalışıyorken hani kalabalık ortamlarda yaşamaktan, okullardan, sınıflardan bahsetmesek olmaz. Covid on dokuz pandemisinde gördük ki hani birine yasaklama koymak, dışarı çıkmamasını sağlamak çocuklar için aslında bir tedavi ya da bir çözümleyici bir şey olmadı yani. Çünkü oraya hala evlerdeki çocuklar için bahsediyorum. Çalışan anne babalar geliyordu, yoksul aileler kalabalıkta yaşıyordu ve biz aslında hiçbir şeye çözüm olmuyorduk. Yani burada esas olarak düzenlememiz gereken şehirlerin, yani kentleşmenin çarpıklaşmasıydı mesela. Onun dışında poliklinik odasına giren bir mülteciye ya da göçle gelen herke-, herhangi birisine yani iletişimde bir problem yaşıyorsak, hani biz bunu, e, aynı dilde konuşmuyorsak, yani gerçekten verdiğimiz hizmetin aslında hiçbir karşılığı yoktu. Onun için hani savaştan konuşmuyorsak, mülteciden konuşmuyorsak, göçten konuşmuyorsak bir çözüm üretemiyoruz. E, benzer şekilde on beş yaşındaki gebe bir kız çocuğu için, kendisi için de çocuğu için de nasıl iyi bir şey, iyi bir çözüm getirebileceğimizi poliklinik odasında çözemiyoruz. Ve dün konuştuk işçi çocuklar, yani polikliniğe giriyorlar sadece çalışabilir izni almak için. Herhangi böyle bir eğitimimiz yok, neye göre değerlendireceğimizi bilmiyoruz. Sadece şekilsel kağıt imzalamalarla devam ettiğimiz süreçler. Eee, ya bu örnekleri şunun için veriyorum aslında, söylemek istediğime dayanak olsun diye. Yani hizmet sun-, sunmak çok önemli. Yani hizmetin, biz bunu hani, e, sağlık hizmetinin demokratikleşmesi gerek diye konuşuyoruz. Şöyle ki yani ücretsiz olmalı, kolay ulaşılabilir olmalı, yerelinde olmalı, ana dilinde olmalı, ihtiyacına göre olmalı. Birçok basamağı var. Yani ben, e, bu konuları aslında halk sağlıkçıları olsa te- teknik detaylarıyla çok daha iyi anlatılacaklarını düşünüyorum. Ee, ama ben buradan aslında ikinci basamağa geçmek istiyorum. Biz sağlık konuşuyorken sağlık hizmetlerinin demokratikleşmeyi konuşalım. Ama onun dışında bir de sağlığı, sağlığın toplumsallaşması diye adlandırdığımız bir şeyden size ben bahsetmek istiyorum. Şu şekilde. Öncelikle, ım, sağlık hizmetleri için şöyle söyleyeyim.
Ee, sağlık hizmetlerinde demokrasi, devletin her türlü sağlık kurumu ve her türlü hizmet türüne sirayet etmiş olan, toplumu ve sağlık emekçilerini yok sayan, hem toplumu hem de sağlık emekçilerini nesneleştiren anlayışlara karşı örülecek sağlıkta bir öz yönetim inşası şeklinde düşünülmeli. Ve sağlık hizmetlerinde iktidarlaşmaya neden olan tüm odakları geriletme sağlıkta öz yönetim için olmazsa olmazımız olmalıdır. Sağlık hizmetlerine bakış açımız genelde bu şekilde. Oradaki iktidar olan bağımlılığımızdan kurtulmayı hedeflemeliyiz ve bunun basamaklarını düşünmeliyiz hep birlikte. İkinci, e, olan tarafa gelirsek, hani sağlığın toplumsallaşması olarak ifade ettiğimiz şey ise, ım, sağlıklı olmayı belirleyen fiziksel, biyolojik, sosyal, kültürel, siyasal ve ekolojik düzlemlerde yer alan ö-, öğelerin adım adım düzenlenerek yaşama geçirilmesi gereklidir sağlığı korumak için. Ve, e, toplum ve bireyin sağlıkta öz yet-, yeterliliğinin güçlendirilmesi, öz savunma bilincinin elde edilmesi ve kendi sağlıklılık, sağlıklılık durumunun kendi kontrolünde yürütülmesi koşullarına sahip olması gerektiğini içerir. Ve üçüncü olarak da sağlığın toplumsallaşması için sağlık bilgisi toplumsallaşmalıdır. Beden, beden olarak da olabilir, hmm, sağlık hizmetleri, sağlık ve sağlıklılık süreçleri, hastalık süreçlerinin bilgisi bizde olmalıdır ki bunu bu konularda karar verebilelim. Eee, yani sağlıkla ilgili bir politika yaratmak istiyorsak, çocuk ve biz dahil her şeyde mücadele etmek ve sağlık, sağlığa dair yeni bir, e, politika yaratmak için e, sağlığın toplumsallaşması ve sağlık hizmetlerinin demokratikleşmesi iç içe yürümesi gereken bir süreçtir. E, dünden beridir de söylüyoruz, çocuklar adına hani biz konuşuyoruz, özneler nerede diyoruz ve aslında benim kendi gözlemim ve hani deneyimim çocukların özne olmak konusunda bizden daha iyi oldukları yönünde. Hani ben şimdi sağlık sistemi hakkında bir şey anlatıyorum ama hani hangi birimiz aslında hani bir sağlık profesyoneli karşısında çok net bir şekilde ben bunu uygun bulmuyorum diyebiliyoruz. Ya da hastanelerin kısır döngüsünden yarattığı ihtiyaçlar düzeninden azadeyiz yani. Ee, çok zor bir şeyden bahsediyorum çünkü hani çok büyük bir iktidar alanı, çok büyük bir hmm, kalıplaşmış bir paternalist tıp var, modern tıp var. Ee, ama hani sağlık çok büyük bir alan, dönüştürücü gücü yüksek olan bir alan. Ee, onun için e, şöyle demek istiyorum aslında, çocuklarla birlikte, çocuklar için böyle bir sağlık konuşmak için öncelikle herkesi biz e, H D K'nin Sağlık Meclisi'ne davet ediyorum ben. Çünkü e, şöyle, e, kendimize ait olan şeyi biz konuşmalıyız gerçekten ve sağlık sadece sağlıkçılara bırakılamayacak kadar önemli bir şey. Teşekkür ederim.
Sanırım çok teşekkürler. Ee, yani gene dünden beri konuştuğumuz bu bütünlük meselesini o kadar somut örneklerle tık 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 ve sağlık üzerinden koydun ki çok zihin açıcı oldu gene. Çok teşekkürler.